Ali Atar Armutcuma YouTube kanalından, Yerel Doğa Yerel İletişim Karadeniz Ereğli YouTube kanalından herkese iyi seyirler, iyi eğlenceler. Karadeniz Ereğli'den Soğanlı Yörük Mahallesi'ne doğru kısa bir yolculuk yapacağız. Soğanlı'nın güzel köylerinden, güzel mahallelerinden Yörük Mahallesi'ne doğru kısa bir yolculuk yapacağız. İşte Yörük Mahallesi yazdan kalma bir görüntüsüyle Yörük Köyü'ne yolculuk yapmaya başlayalım. Karadeniz Ereğli Kepez Mahallesi'nden çıktığımızda artık Ereğli'nin çıkış noktasına doğru varmış oluruz. İşte hastane kavşağı, işte Kozlu Zonguldak ve Devlet Hastanesi'nin otogarın olduğu kavşaktan devam ediyoruz ve Kozlu Zonguldak tabelasını gördükten sonra Devrek istikametine gösteren ok işaretiyle Devrek yoluna dönerek Soğanlı Köyü'nün Yörük Mahallesi'ne yol alıyoruz ve işte Soğanlı tabelası önümüze geliyor. Yani Devrek elli yedi kilometre yazısından sonra önümüze ilk çıkan tabela Soğanlı Köyü. Yani Ereğli'nin en yakın köylerinden ve güzel köylerinden, yerleşim olarak kalabalık köylerinden bir tanesine yolculuk yapıyoruz. İşte Soğanlı Köyü'nün Yörük Mahallesi'ne giriş yaptık. Havadan güzel bir görüntüsüyle, tarım arazisinin güzelliğiyle işte Yörük Mahallesi. Soğanlı'nın adının geçmişte bölgede soğan yetiştiricinin olduğundan bahsedilmekte. Yörük Mahallesi'nin ise işte biliyorsunuz Yörükler göçebe hayatı sevdikleri için dere kenarlarında ve suyun bol olduğu yerlerde yerleşke sağladıkları. Bu nedenle de Yörük Köyü'nün buradan doğduğu söylenmekte. Tarihi araştırıldığında geçmişinin de çok tarihi dokusunda olduğu bilinmekte. Tarım arazisi, tarım için çok elverişli, gerçekten müthiş bir köylerimizden bir tanesi. Delihakkı, Soğanlı Yörük bölgesi hakikaten tarım arazisi için. Çünkü e, derenin kenarında güzel bölgeye sahip güzel mahallelerimizden bir tanesi Soğanlı'nın Yörük Mahallesi. Yerleşke olarak gerçekten düz bir araziye koymuş. Çok hafif bir sırt üzerinde. Köy meydanı, köyün içi gerçekten çok güzel. Yani köy dediğiniz mi? Evet, böyle köyler olması gerekiyor. Birçok sokağı var. Dolaşabileceğiniz, gezebileceğiniz hakikaten birçok sokağa sahip köylerden bir tanesi. İnsan aracıyla gezerken bile keyif alıyor mu? Evet, gerçekten araçla bile gezerken keyif alıyorsunuz. Hele yazın düşünün ki buralar daha canlı, daha farklı köylerden bir tanesi olacağını düşünüyoruz. Biz de çekimlerimizi Yunuslu'nun tepesinden Delihakkı'nın belli bir noktalarından almaya çalıştık. Bundan sonraki çekimimiz Soğanlı, eski Zonguldak yolu, Delihakkı'nın çevresinde bulunan kısmi köyler, Bozoklar ve o bölgeden güzel görüntüler almaya çalışacağız. Dediğimiz gibi Soğanlı Yörük Köyü Karadeniz Ereğli'nin Zonguldak ve Devrek istikametine giderken ilk köylerinden bir tanesi. Aynı zamanda Yörük Mahallesi de. Çevresinde en yakın Bozoklar, Soğanlı Yörük, Soğanlı, Delihakkı ve karşı tarafta Yunuslu, yani Delihakkı'nın içinden döndüğünüzde Danışmentli, Çayırlı güzergahlarına giden yolun olduğu bölge. Devrek Ereğli Karayolu'nun tam paralelinde bir tarafta Aydın Çayı'ndan doğan, Kızılcapınar Barajı'ndan gelen ve Soğanlı Yörük Barajı'na akan suyun ve Devrek Ereğli Karayolu'nun tam ortasında yerleşik olarak güzel bir konuma sahip Yörük Mahallesi. Gerçekten işte köy meydanını görüyorsunuz. Gerçekten harika bir köy. İnsan arabayla gezerken bile dediğimiz gibi keyif alıyor mu? Evet, alıyor. Yazın çok güzel olacağına inanıyorum. Çünkü dere kenarında zaten insanlar anlatıyorlar buranın güzelliklerini. Derenin kenarına gidip balık tutanlar, piknik yapanlar ve benzeri güzellikleri anlatıyorlar. Gerçekten biz de keyif aldık. Kısacası Soğanlı'nın Yörük Mahallesi böyle. Dediğimiz gibi bir sonraki görüntülerimiz Delihakkı, eski Zonguldak yolu, Delihakkı çevresindeki köylerle devam edecek. Kanalımıza abone olarak yorum bölümüne öneri ve isteklerde bulunursanız, köylerimizle ilgili detayları yazarsanız biz köylerimize ulaşmaya ve Zonguldak bölgesindeki tüm köyleri özellikle gurbetçilerimize aktarmaya ve onlara yansıtmaya devam edeceğiz. Yerel doğa, yerel iletişim, Karadeniz Ereğli kanalından iyi seyirler, iyi eğlenceler. Bizimle olmaya, köylerimizin güzelliklerini görmeye devam edelim. Hoşça kalın, dostça kalın.